Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Bütün aile fertlerim evde. Kışın tüketmek için yazın hazırladığım melemenliği yedirmek istiyorum. Güzel bir aile kahvaltısı olsun istiyorum. Ve bunları da size çekmek istedim. Bu kadar kolay, pratik, hızlı bir şekilde melemen yapıyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Şöyle bir tavam var, orta boy. İçerisine sıvı yağ ilave ediyorum. Böyle göz kararı. Yağım ısınsın. Ben melemenliğimin kavanozunu açayım. Şöyle istediğim miktarda, belirli bir ölçüsü yok. Bir kavanoz. Hepsini koyuyorum. Melemenliğimiz pıt pıt atmaya başladı. Şöyle karıştıralım biraz. Şöyle yumurtalarını ilave etmek istiyorum. Şuralardan küçük küçük delikler açarak yumurtamızın tamamen pişmesini istiyorum. Ağzını kapatalım. Bir tık kısalım. Yumurtalarımızın pişmesini bekleyelim. Evet, yumurtalarımız biraz pişti. Kaşarını eklemek istiyorum. Yumurtalarımızı tamamen pişirmedim ki kaşarlar erirken de biraz pişsin. Tekrar ağzını kapatıyorum. Kaşarlarımız da eridi. Melemenimiz oldu. Ben altını kapatıyorum. Biraz pul biber görsel amaçlı. Biraz maydanoz. Bu da görsel amaçlı. Ne demişler? Emek olmazsa aş olmaz demişler. Biz bunun emeğini yaz aylarında verdik. Sıra aşımızı tüketmeye geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Çok süper bir melemen oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizle büyümeye devam ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.